Herkese merhaba, ben Şenol. Arbs'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Sonunu görmeden bırakmayalım adlı bölümümüze hoş geldiniz. De o zaman çeşit gidelim abi biraz. Şimdi Tower Defense'ın ne olduğunu 3 aşağı 5 yukarı anladık diyeceğim ama aslında burada işler de biraz değişiyor sanki ya. Dur, tamam acele etmeyelim. Acele etmeyelim. Yani burada bir Wyvern durumu söz konusu gibi geliyor bana. Ha, oy. O neydi lan? What? Çocuk daha başka geliyor mu? Gel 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 gel. Boing. Hoppa. Oğlum şunların helplerini göster lan. Lan! Düşünce. Aa, ölmedim. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. What? Kaç tanesiniz oğlum siz? Kaç tane öldürmem gerekiyor emin değilim. Dur dur görüşeceğiz. Dur dur dur. Adi pislikler. Hadi. Hadi kapışalım. Aşağı atlayabiliyorum. Sıkıntı yok yani. Gel. Boing. Ne oldu lan? Tipin kaydı. Hadi bakayım. Gel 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 gel. Bonk. Nasıl ya? Abi uzakta. Dur. Kite Master. Dur şimdi dur. Gel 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 kardeşim. Gel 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 yaklaş. I am the Kite Master Pampa. Adamı çizerim ulan ben. Bina, duvarım. Kite Master diyorum. Kite Master. Ya ya. Şundan mı çıkacak? Galiba emin değilim. Sayısını da söylemiyor. Hop. Kite Master. Anlayamadım onu ben. Şu ankini kavrayamadım. Açık ve net. Kite Master. Patladı Kite Master. Gel paşam. Biraz da anlıyor gibiyim. Yani şey mesafe beni de mi patlatıyor acaba ya?
Saklanırım, saklanırım. Saklanırım seni ben. Var mı gelen? <laughs> Ne oldu lan? Allah'ın bayvırınları size. Evet. Tamam, işler biraz değişiyormuş burada. Eyvallah. Acelem yok. Help the knight defend your castle until helps arrive. Yardım gelene kadar şövalyeye yardım et diyor. Hayır. Uh-oh. Oy, bir de aşağı düşmeyecekmişiz. Onu da öğrenmiş olduk. Kameram bir tık karanlık mı ya benim? Sanki karanlık gibi geldi ama. Sanki. Ya abi. Aha. End battle abi. Start. Tamamdır. Boing. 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 Bizim adamlara vuruyor muyuz? Evet, vuruyoruz. Çok geriye atmam lazım. O zaman bombalıyoruz abi. Hadi bakayım, Allah ne verdiyse. Knight'ları boş ver. Knight'lara ne gerek var? Boing. Boing. Knight'lar yardımcı olur oralara. Çiçek gibi açıyorlar. Yalnız sadece kendi Knight'ımı öldürmem. Benim Knight'ım değil kardeşim. Ben zaman yolculuğu yapıp buraya gelmişim. Buraya yardımcı oluyorum işte. Sen topla Knight'cım. Ben sizi çiçek gibi açarım. Yalnız bu bittiği zaman ne bok yiyeceğim. Öbür silahla da atış ederim tabii de. Ben niye aşağı inemiyorum ki ya? Çok saçma değil mi o? Yani bu Knight'lar tek başına zaten bunları tokatlar ki. O çıkma hızı önemli tabii. Bizimkiler biraz daha yavaş çıkıyor. Kendi Knight'larımı ne siliyorum belli değil ha. Hop bam. Çiçek gibi açarsınız valla. Şuraya spamlasam var ya çizerim büyük ihtimalle. Oha, o herif dövüyor lan. Ha, bunlar sürekli aynı dandirik kalkanlıyı yollamıyor. Öyle bir şey var. Evet, mermim bitti biter. Ve sayı da söylemiyorsun bana. 300 altın var benim de. Son ki... Bunda ne kadar var? Ha, bunda var. Ha, tamam, buradan Allah ne verdiyse. Hedef alma diye bir şey yok bu arada. Oo, kalkanlar zor ölüyor lan.
Ulan işte böyle topladıklarını ateş edecektim ben ya. Mal gibi önden sıktım. Ne bileyim ne zaman biteceğini yazsa ona göre hareket ederiz abi. Strateji uygulayamıyorum ki. Belli değil. Ama tahmin ediyorum bir cephane yetecek kadar da dururlardı yani. Oha. Oo, yardım mı geldi? Vallahi geldi galiba yardım. Bu herhalde ya. Oo. Başınız belada kardeşim. Bu yarmalar var ya, adamı çizer. Ağır çizerler onlar. Vur ağzını burnunu kır. Tamam, benim bir şey yapmama gerek yok bu saatten sonra. Aslan parçaları. Aha. Oha. Oo, şeyleri kırıyorlar. Olur. Finishing. Tower 6. Bu ne abi? Bunda ne istiyorsun? Infiltrate the enemy base and find the enemy spawner. Aa, düşman base'ine sızacağız. Spawner'ını bulacağız. Deactivate the enemy spawner by touching it. Dokunarak mı? Ne diyorsun ya? Kimi kontrol edeceğim? Şunu. Tamam. Düşmana sızacağız. Oh. Merhaba. Sızmam gerekiyor. Ne oldu lan? Ne oldu bana? Ne oldu bana? Uf oldu bana. Oğlum. Heh. Tamam bir dakika. Adam gibi sızayım. Galiba biraz ilk başta şey yapmam lazım şunları. Şuradan sızamıyor muyuz? Böyle bir şey yok mu? Aa, açıyor kapıyı. Gelme şerefsiz. İçeride ne var? Dalga geçiyorsun. T-Rex. Tahmin ediyorum buradan sızıyorum. Görmesinler beni, görmesinler beni, görmesinler beni, görmesinler beni. Hadi be. Dokundum. You lost. Nasıl lost abi? İçeri mi girdiler? Aa, adamlar girdi içeri. Geç kaldım. Eyvallah. Tamam, benim hatam. Start. Şuradan, şuradan. Tamam, olayı biraz daha çözdüm diyebilirim. Çaktırmıyoruz. No panik. Her şey kontrol altında. Ağzına yüzüne. Her şey kontrol altında değil. Ya ne boktan bir kontrolün var senin ya. Allah'ım ya Rabbi, bir tık uğraşaydın şu oyunu yaparken ya. Götlere bak. Aa, 250 mermi.
Gelmeyin. Acele etmem lazım. Burayı korumak için de T-Rex koymaları da çok ibnelik değil mi ya? Adi pislik. Tamam, o beni görmediği sürece. Emin değilim, böyle saklanıyorum falan ama. Görmediği sürece sorun yok bence. Dokundum, dokundum. Dokundum. Adiler. Ha, dokunduktan sonra belki de öldürmek gerekiyor lan bunları. O da olabilir. O benim hiç aklıma gelmedi. Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle. Oo! Oho! Şunu öldürecek kadar mermim var abi. Devamına bir şey diyemeyeceğim. Tamam, belki de o kadar yoktur. Bu zıplar bir şerefsiz. Seni de hallederim. You win, you win, hadi. Tahmin ediyorum ben ölürsem bitiyor değil mi? Ama hepsini öldürürsem ben kazanıyorum. Ki kalmadı galiba. Ha, burada bir tane var. O da benim spamları durdurdu değil mi? Şerefsiz. Anladım. Anladınız. Spamlarlar durabilir, sıkıntı değil. Önemli olan son hayatta kalan. Tada. Tower Defense 7. Shoot down enemy troops to help your soldiers. Base'e girmelerine yardımcı olacakmışım. Sorry. Şuraya kadar sıkabiliyor muyum? Sıkabiliyorum, sıkabiliyorum. Şuraya kadar götürebilsem onu. Nereye kadar gidiyor? Yok, gitmiyor. Şunları halletsem bizimkiler çözebilir mi gerisini? Aşağı inemiyorum değil mi ben? Büyük ihtimalle. Cephane. Ne oldu? Ya oy. End battle. <laughs> Ya şunu bırak geri zekalı. Herifler mal gibi yapmış oyunu ya. Vallahi. <laughs> Ben sayarım abi. Ne oluyor ya? Ne oluyor abi? Burada neye çarpıyorum ben tam olarak? Şunu almayayım mı? Anlamadım. Bayağı tek atıyor bu ha.
Şu okçular bayağı can yakabilir gibi. Bizimkiler biraz birikir o arada. Okçuları temizleyelim de. En iyisi bu herhalde ya. Öbürü çünkü bizimkileri de zarar veriyor. Bizimkiler orada nöbet tutuyor yalnız ha. Çıksa da dövsek muhabbetine. Abi yukarıdaki çıkanları ben halletsem aşağıdakilere birikir bunlar. Aynen. Yukarıdan elemanları indirdim mi? Oğlum sal da. Buradan herhalde bir şeye mi dokundum orada? Öyle bir şey oldu. Neyse savaş. Savaş neymiş? Ha. Aha. Şerefsizler. Yanına gidersen bana sıkarlar. Ondan tırsıyorum. Hadi hadi. Vurun vurun kafasına kafasına. Sık vur. Bunlar bizden değil mi? Emin değilim. Galiba bizdendi. Muhtemelen. <laughs> Emin değilim. Neyse bir yere gidemiyorlardı zaten. Battle. Tamam tamam oynarız. Bunun hepsini oynarız. Başta biraz boş geldi bana da. O ne lan? Ne alaka bu? Okçuları öldürdüğüm sürece sıkıntı olduğunu sanmıyorum. Kaç tane öldüreceğimi de söylemiyor. Bunlara dokunmam gerekiyor mu? Abi şunun üzerine çıkacaksın mı? Yok. Yok. Pardon. Bizim adamları öldürüyorum ya. Neyse bunun ağzını burnunu kırın yani. Bizimkiler içeri kadar girdi. Oy. Ya bizimkileri de temizlerim, onları da temizlerim. Yeter lan. Cinnete bakar. Yalnız bana vurdular onlar orada. Sayı yazmıyor ya. Şu kadar adam var, bu kadar adam var. Onu diyeydi biraz daha mantıklıydı. Arkadaki okçuları temizleyeyim ben. Tam düz sıra olarak vermemiş ama.
Niye çıkmıyorlar? Bunlar niye çıkmıyor oğlum? Ha bitti. GZ. Battle 3. Neymiş bu? Ne istiyor acaba? Nedir olay? Tepeden doğru sıkayım onlara. Oo. Ha, bu sefer maymunlara karşı biz miyiz? Evet, bunlar çekiyor. Ve hemen de ölmüyorlar maşallah. Hocam geçeceksin o işi. Kurt adamlarımız temizliyor biraz. Alpleri çokla bunların. Yerinde dursa ipneler. Mesela burada da biraz cephane var. Burada da biraz cephane var. Çok da yanaşmamak lazım bunlara. Beni de çeker bunlar vallahi. İyi tarafı bizimkilerin boyu height diyecektim. Boyu alçak olduğu için üstten doğru sıkabiliyorum. Oo, bak bak bak. Kim geldi ya? Johnny Sins dayı geldi ya. Oğlum bunlar kaç tane lan? Bunları bir temizlememiz lazım. Johnny Sins dayıdan biraz daha var. Şurada bir miktar birikme oldu. Bayağı elti varmış bunun. Zamanında biz de kullanıyorduk bunu. Şuraya baksana. Herife bak ya maşallah. Adam ölemiyor yani. O kurt adamların bayağı içinden geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ben de öyle kullanıyordum. Oho kaç tane geldi be abi. Hala bir sayı yok. Oğlum bir sayı söyleyin lan şuraya. Bir sayı söyleyin. Allah'tan korkun lan. Neyse sabahtan akşama kadar sıksam da galiba cephane her türlü yetiyor ya. İşin sonuna geldik gibi geliyor. Az çıkıyor şu anda. Bitti mi? Aynen. Çıkma şeyinden anlaşılıyor biraz. Tipe bak ya. Zürafa öldüreceğiz. İlginç. Ha yok, zürafayı onlar öldürecek. Ben onları koruyacağım. Boink. Zürafalar da arada kaynayabiliyor. Yapacak bir şey yok. Nasıl yok? Ne alaka lan?
Kusura bakma zürafa kardeş. Yalnız hala ölmedi zürafa. Hangisi bizden hangisi diye ben anlamıyorum. Altında kırmızı yuvarlak olabilir değil mi? Aa, şike var, şike var, şike var, şike. Şerefsiz. Tamam yaklaş yaklaş yaklaş. Boing. Boing. Olmadı. Boing. Boing. Heh. Dinozor böcük karşı tarafın. Wyvern'ın zaten gelme oğlum bana. Bana ne geliyor? Şerefsiz. Bunlar bize... Aa! Yanlış yerdeyim, yanlış yerdeyim. Lan bir sal beni. Sıfata bak. Çok yanlış yer. Yanlış hamle. Yanlış hamle. Yanlış hamle. Bunlar zehirliyordu. Şu Wyvern'ı öldürmem lazım benim ya. Bırak oğlum adamımı. Lan zürafayı götürüyor. Şerefsiz bıraksana. Acımadı ki. Acımadı ki. Boink. Boink. Ya ya. Gelme şerefsiz. Zürafalar kapışıyor. Ya oğlum bir sal beni ya. Allah'tan daha cephanem var. Hayır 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 hayır. Oğlum zürafaya vuruyorum senin yüzünden ya. Alın lan. Aa bak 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 şurası tekten. Tamam şöyle bir temizleyelim, burası sanki iş bitirmiyor. Ya ciddi olamazsın ya. Ne kadar daha dayanmam gerekiyor? Oo Wyvern var, o iş geçeceğim. Oo bu kazıkmış. Evet, bu kesinlikle kazıkmış. Tamam şöyle biriksinler abi. Toptan halledeceğim. Şöyle birikiyorlar. Boink. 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 Tamam hepsi öldü. Herkes öldü. Everything abi. Everything. Adam bırak adama. Ya abi bas git. Karınca aradan bana zıplıyor.
Wyvern'ı. Boink. Oğlum bu kazıkmış lan yalnız biraz. Of, geldiği gibi zürafaya oturdu ya. Cephane kalmadı. Kaç kişiyi birden öldüreceğim be herif. O ne? Hayır. Ah. Allah Allah. Buralarda cephane yoktur herhalde. Sanmıyorum. Burada var cephane. 59 abi bu kadar. Ama buradan bizimkini seçme. Oha. Rahat ol. Bu bizden, bu bizden. Ya renklerini bari farklı yapaydın. Anasını satayım da kimin kimden olduğunu bileydik ya. Allah Allah. Değil mi? Manyak gibi. Aynı tipler. Kim kime dumduma resmen. Gelene kadar yorma taktiği yapsam. Wyvern geldiği zaman işler biraz bozuluyor. Bırak Wyvern, bırak bırak adam ama. Oraya değil ama ya. Tamamdır. Allah'tan öne giden zürafa var ha. Yoksa yalan olur. Bırak adamı, bırak adamı, bırak adamı. Oha. Abi 20 aylık Rottweiler vantilatörden korkar mı? Korkuyor hayvan. Deli gibi korkuyor hem de, çözemedim. Geçen sene de vantilatörü kullandı. Bu şey olarak farklı durumlardaydık ama oturma yeri olarak. Ama yani bir sıkıntı olmuyordu. <laughs> Anlamadım gitti ya. Deli gibi tırsıyor. Hatta ilk başta da anlamadım. İlk vantilatörü çıkarttım. Sonra aşağı indim. Yukarı bir geldim. Köpekler ağızdan terler. Bilmeyenler için. Yere ilk defa bu kadar ıslattığını gördüm. Var ya, bir kenara durmuş. Yer sırılsıklam. Böyle bir şey yok. La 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 zürafayı kurtarın. Al, kurtardım zürafayı. Nasıl? Bence gayet güzel kurtardım. Search and rescue. Search yok da rescue var. Search'e gerek yok. Çünkü burası dolu zaten. Ya bence düşman daha güçlü abi. Ne diyorsunuz bu işe? Bana daha güçlü gibi geliyor. Bak bak bak. Şerefsize baksana abi, sen zürafayı nasıl kaldırıyorsun ya? Bu da insanı kaldırıyor. Herkes bir şey kaldırıyor. Tövbe estağfurullah. Saçma bir cümle oldu. Bana değil lan, bana değil lan, bana değil lan. Bana niye geliyorsunuz?
Şuraya baksana abi, heriflerde help de var ya. Bu namussuz bana mı geliyor? Sanki. Boink. Bir tane zürafa kaldı abi. Hayır bitme de bitmiyor ya. Boink. Bana daha fazla, daha fazla asker lazım. Lütfen mayday mayday. Şey istiyoruz. Ne o? Backup. Destek, destek kuvvet, destek kuvvet lazım bana. Hoş teknik olarak destek kuvvet benim ya. Şunları ben halletsem karıncaları halledebilirler mi? Wyvern gelmediği sürece şunları halledebilirim. Ya yok artık ya. Gelen var mı bana? Tabii ki. Bırak ulan çocuğu. Aha, hayır. Geliyor, geliyor değil mi İbne? İyi çevirdi. Allah'ım bitti. Yordu lan. Vallahi terledim ya. Oy. Ulan dinozorlara yetişemedik mi? Hı. Neredeyim ben? Buradayım. Aa bu yordu. Bunu yapacağız. Sonra dinozorları hepsini tek yere sokmayı. Tamam şu 3, 4'ü başka bir bölüm olsun. Kısa olur belki ama olsun. Yani akıyor. Akıyor. Vallahi akıyor. Sıcakta çok hareketli oyunlar çok uzun süre gitmiyor. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben size lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.